Evet, herkese selam REEL'lar. Tekrardan mı? Şöyle birlikte yeni part da zaten geldi. Şu an part beş. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buraya Zomno'yu maxladıktan sonra e, bir tane Gatling çıkarmam gerekiyordu, evet. Şimdi bu Gatling'i nereye çıkarabiliriz? Bu Gatling'i buraya çıkaracağım ben. Sizce güzel mi? Bilmiyorum. Çok da güzel olduğunu sanmıyorum. Şu arkası hep boşa gidiyor ama en azından şu base'i de birazcık koruyacağını düşünüyorum kameraman camp'ı. İnşallah patlamayız bu arada şu an. Ağzımı inşallah açmamışımdır. Çünkü yetmiş birinci deyiz. Şu an bu benim tek başımayken olan en iyi rekorum şu an yani. Tek başımayken ki rekorum bu. Bakalım yetmiş ikiyi de geçersek galiba rekorumu geçmiş oluruz. Tam işte patladığımızı hatırlamıyorum bu arada. Onu da söylemiş olayım. Şimdi REEL'lar. Yani ben bu arada seksen üç geleceğimizi sanmıyorum. Gelirsek artık bu son part olur. Yani bu yüzde yüz son part olacağını düşünüyorum. Çünkü hiç seksen gelme ihtimalinin olduğunu sanmıyorum. Yani D J T V'm yok. Doğru dürüst yani. Bak bayağı güzel şeyler var. Evet, zaten bayağı iyi falan bekliyorum ama yani D J T V'm olmadığı için bence geçme şansım birazcık fazla az. Neyse. Hani yani D J T V'm olsa Sinister dizsem baya bayağı iyi olurdu. Ama zaten D J T V'min olma ihtimali sıfır. Çünkü ben o kadar da pro olamam. Aa, galiba patlamış olabiliriz biz REEL'lar. REEL'lar bu part beş birazcık kısa olabilir bu arada. Veya yüklemeyebilir miyim? Abi lütfen alalım ya. Bu video en azından en kısa on dakika falan olsun ya. REEL'lar ben patlamak istemiyorum ama. Yani çok da patlamak istemiyorum ben. Hayır, çok korkuyorum patlamaktan. Şu an bence patladık. Bence patlamadık. Hadi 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 saldırın. Saldırın. Hadi patlamamış olalım lütfen. Lütfen. Azıcık bir canla kaçırmadık. Yes. Tamamdır. Şu an kaça geldik? Hadi bakalım hemen şöyle bir skipleyelim. yetmiş iki. yetmiş ikiye geldik. Tamam. Bu gayet gayet güzel. Tamamdır REEL'lar. Gayet gayet güzel. yetmiş ikiye geldik şimdi. Şimdi REEL'lar. Bence artık zaten patlama zamanımız birazcık az kaldı sanki. Pardon.
Şimdi Cloud Toilet'lar falan geliyor. Dual Rocket Laser. Nasıl isimler bunlar? Dual Rocket Laser Toilet. Bu nasıl isim ya? Altından roket atıyor. Ay pardon, altından lazer atıyor. Yanlarından da roket mi atıyor? Vallahi çılgın ya. Ben hiç hatırlamıyorum bu arada. Ben ben hafızam mı kötü? Yani ben mi hatırlamıyorum? Yoksa gerçekten böyle bir şey yok mu yani? Ben mi hatırlamıyorum? Gerçekten böyle bir şey var mı? Gerçekten böyle bir şey var mı? Yoksa gerçekten kendileri mi yapmış? Oraya kendileri yaptılarsa bence gayet de gayet güzel. Güzel olmuş yani. Gayet de başarılı ama şu an bayağı bunun enerjisi gittiği için. Aga be. Enerjisi gitti. Hmm, şimdi. Tamamdır, o da öldükten sonra. E, nerede? E Yıllar biriniz görüyor musunuz? E bir şey mesela ben bunu upgrade desem upgrade edebiliyor. E, hiçbir şey yok burada. E abi bu neden şey oldu? E, neyse. Bu arada şu guard'ı falan sizlere göstermeyeceğim yani. Security guard dedim yani. Yeni gelen o. Eyvah, biz patlamış olabiliriz şu an. Çünkü hem Phantom var hem de Skeleton varken hem de Glitch varken bizi bu arada yediler, evet. yetmiş üç galiba sonumuz gibi. Ee, Real'lar. Acaba gelecek. Oy oy. Oh hayda. Glitch girerse biz patlarız ki. Hayda. Glitchler bizim peşimizi bırakmayacak. Glitchler bizim peşimizi bırakmayacak. Abi ne olursun alalım. Abi bu benim hayalim çok. Biz bu fantomları alamadık. Ben söyleyeyim bu arada. Biz Üü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Üf, çok kötü. Fantomları alamadık. Aldık. Ama bir tanesini alamamış olabiliriz. Şimdi sırada skeletonlar var işte. Asıl benim korktuğum onlar. Ve buraya kadar canları neredeyse hiç azalmamış. Skeleton, bu arada biz patladık REEL'lar, ben söyleyeyim. Biz kesinlikle patlamış olabiliriz. Gel buraya.
Ama Allah'tan rekorumu geçtim REEL'lar. Yani şöyle geçmek. Bence patladık. Ben söyleyeyim. Patladık. Ne yaparsam yapayım. Yerlerini değiştirsem bile. Patladık. Mesela ben bunu oradan kaldırsam. Buraya koysam bile. Ben. Bu yine bunun alanında değil değil mi? Oho, bu da bunu uyutur. Patladık kanka biz. Bir tanesi girse zaten patlarız. Bir tanesi girse bile patlar. Bu arada bu skip de para gelsin. Şöyle bak yaparsam Oo, patladık REEL'lar. Şimdi gelin hep birlikte lobiye, lobiye gidelim. Zaten bayağı uzun oldu ama bence yetmiş üçe kadar gelmemiz gayet gayet güzel. Bakalım şöyle rekor olarak kaç yazacak. Ya hep birlikte. Lan ben, beni niye şey yaptı? Neyse REEL'lar hep birlikte bakalım isterseniz. Ben bu arada şuradan birazcık şuradan hemen şuradan claimleyeyim. yetmiş bir tamam güzel. yetmiş bir tabii bizim kazanma girmemiz için daha bayağı bir beyin geçmemiz lazım. Yani yetmiş birde yetmiş bir ya bayağı bir daha yükselmemiz lazım. Yani ben böyle şu an şey gelse mükemmel olur. seksen altı. Hatta burada ben baktım seksen dört de en az. Artık seksen dört olmuş. Neyse REEL'lar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Burada önceki partlardan da önceden ne olduğunu görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.